Sağlık personelinin ya da hastaların üzerine kan sıçramış elbiseyle namaz kılmaları caiz midir?
Bir mahsuru yoktur. Eğer o kan fazla değilse yani. Yani böyle kasap gibi her yeri kan değil. Ama böyle atlamışsa, birkaç tane böyle çok değilse bir mahsuru yoktur. Bu mezhepler arasında ihtilaflıdır. Bazı çoka da izin veriyor zarurette. Sahabeler mesela savaşta namaz da kılıyorlar. Üzerleri insan kanıyla dolurdu. Kafir kanıyla yani kendi kanlarıyla. Ama kılıyorlar. Zarurette tabi bir mahsuru yoktur. Ama normal şartta çok olmasa da bir mahsuru yoktur. Ama normal şarttan zaruret farklıdır. Şu anda depremde, felaketlerde bu şeyler hepsi nedir? Musamahaledir. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hac yaparken bir hac yaptı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Hac zordur. Soruyorlar ona, üf'al la harac. Yap, bir mahsuru yoktur. Her şeyi kolaylaştırdı. Çünkü zorlukta nedir? Kolaylaştırmak bu dinin özünde var. Evet.